Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tane haşhaşlı tepsi poğaçası yapacağım. Tel tel ayrılan ve yumuşacık bir poğaça oluyor arkadaşlar. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine bir bardak ılık su ve bir bardak ılık sütü ilave ediyorum. Bir yumurtanın akını ilave ediyorum ve bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tepeleme dolu yemek kaşığı şeker ilave ediyorum ve bir paket instant maya ilave edip hepsini birlikte güzelce çırpıyorum. Oda sıcaklığında erittiğim tereyağı ilave ediyorum. Bir tepeleme dolu kaşık tereyağı kullandım arkadaşlar. Ve mavi haşhaş ilave ediyorum. Mavi haşhaş da bir yemek kaşığı. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu ilave edip üzerine de tuz ilave edip yoğurmaya başlayacağım. 2 çay kaşığı tuz kullandım. Hamurumuzun fazla katı olmamasına dikkat edelim. Hamurumuz yumuşak bir hamur oluyor arkadaşlar. Hamurumuzu toparlamak için un serpiştirmeyelim. Elimizi sıvı yağ batıraraktan hamurumuzu toparlayalım. Tam 6 bardak un kullandım arkadaşlar. Şimdi hamurumu yoğurdum. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi fosur fosur kabarmış. Hamurun ilk önce havasını alıyorum. Daha sonra mandalina büyüklüğünde bezeler alıp yapma işlemine geçeceğim.
Şimdi arkadaşlar bezelerimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi bezelerimin tamamını yaptım. Bezelerimi şimdi elimle bu şekilde şekil veriyorum. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. İki ucunu birbirine tutturup ikisini birbirine doluyorum. Bu şekilde tepsime koyuyorum arkadaşlar. Tepsimi bu şekilde dolduruyorum. Bu şekilde iki ucunu tutup birbirine doluyorum. Tekrar bir tane daha göstereyim sizlere. Şekli de yapması da çok pratik arkadaşlar. İsterseniz kahvaltıya, isterseniz beş çayına gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, hepsini bu şekilde yapıp tepsimi dolduruyorum. Yumurtanın üzerine çok az süt damlatıp tepsi mayası yaptığım poğaçalarımın üzerine sürüyorum. 200 derecelik fırınıma verdim arkadaşlar. Fırının içerisinden de bir kare aldım sizler için. Gördüğünüz gibi poğaçalarım pişti ve yumuşacık oldu. Gerçekten harika bir görünüşü ve yumuşaklığı var. Gerçekten tel tel ayrılıyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim.
Ben bu kadar yumuşak, bu kadar tel tel ayrılan bir poğaça gerçekten hiç görmedim. Mutlaka siz de yapın. Eminim memnun kalacaksınız. Şimdi sizlere dokusunu ve yumuşaklığını da göstereceğim. Evet arkadaşlar, tarifimin sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.